Haftaya damgasını vuracak şeylerden bir tanesi, biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta çarşamba günü tüketici enflasyonu açıklandı. 2,7 geldi, 3,1 olması bekleniyordu. Üretici enflasyonu da güzel geldi ama PCE dediğimiz kişisel harcamaların verisi ertelendi. Çünkü Fed üyeleri dediler ki ya bu bir kırılganlık var, bir gariplik var, normal olmayan şeyler var dediler. O nedenle incelemeye alacaklarmış gibi gözüküyor. O nedenle önümüzdeki hafta PCE verileri nasıl gelecek, istihdam tarafı nasıl gelecek, bunlar piyasaları nasıl etkileyecek, dolar endeksi nasıl etkileyecek, bunları takipte olacağız. Dolar endeksinin değer kaybetmesi ve altın gümüşün bütün bu baskılarla beraber biraz daha fazla faiz indirimini fiyatlamasını bekliyorum. Bu aynı zamanda euro dolar paritesinde bir miktar yukarıya çekecek. Çünkü euro dolara oranla daha iyi duruyor. Endekslere para akmadığı sürece ana para gümüş ve altında kalmaya devam edecek. Kriptolarda bereketlenecek.